Sims oynayacağız. Şimdi Şimal sürekli ağlıyor kendisini göstermediğim için. Şimdi göstereceğim de rahatlasın artık. Beni de bir rahat bıraksın. Şayet açılırsa oyun. Ben zaten bu salakları yapmıştım. Üstünüze alınmayın. Belki
Oh, Zisamba.
Zeynep. Buket'i göstereyim. Buket de olmuş. Bence olmuş. Chat de aynısı oldu. Şimal al. Bu sensin. Tamam. Bunlar böyle. Bak hep kedi motifleri. Tunç bu da sensin bacım. Seni de çok benzetemediğimi şimdi fark ettim ama bence benziyorsun, benziyorsun.
Oh.
Oldu tabii. Ha bu arada Ahmet Bey ve Berkin Beyler de burada. Burada da ben ve Damla var. Berkinlerin evi yok. Şimallerin de evi yok <laughs> sadece. Eviniz için mi uğraşacağım ya? Yaptım. Şunu görmeyin. Ee, ama çok üşendiğim için detayına inmedim. Bu da benim ayıbım olsun. Tamam. Ee, ev çok büyük. O yüzden uğraşamadım. Buket. Şimal'i öp. Şimal'e bağır.
Zarda
Huh?
İşte bu.
Flute. Huh.
Biraz kaos olsun istiyorum.
Imbaliness Wabarani Bayumi Squirmish.
Şimal sen de bağır kızım.
Maybe. Nay.
Vur bakayım.
Meshka!
Aa, Buket istemiyor Şimal.
Huh.
Flarbs.
Uh-uh.
Aa.
Ah.
Aa, aa.
Oh, Epni.
Olaya gel. Kız siz ne yapıyorsunuz?
Oh, Wenu.
Aa, Zeynep'im. Şefim. Ne pişiriyorsun kız? Ee, bu salağa bakalım. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Zeynep yemek yaptı. Buket'e bakalım. Buket biraz aç olduğu için sinirli haliyle. Evet, Şimal'in komedi alanında bir gelişme söz konusu. Ne hikmetse gerçek hayatta böyle bir şey yok. Al işte. Al işte bunu yakıp yukarı çıkıyor. Tam chatlik bir hareket. E ben sizi işe başlatayım o zaman.
Warma. Homa.
Bu eve para girmesi gerekiyor.
Phoebe. Jabina. Gribine Unkim Lamina.
Bu eve para girmesi gerekiyor. Git chat'e sataş.
Hmm.
Kavga edin. Niye etmedin? Niye chatte kavga etmedin?
Sawata, Bima, Senek, Shibi, Jabina, Reba, Naya Flu,
Bağır kızım. Ya niye güldün sonra Zeynep? Bağır. Bir de kıyafeti leş gibi.
Tway, Fleezok Dimpa.
Tobator?
Ah, Fazir, Fazir.
Janae. Uh-uh.
Kızdıysan git Buket'e sataş kızım. Nerede Buket? Buket.
Huh. Sycophus. Oh, Lurkin, Sneeze.
<gasps> Şimdi Buket Şimal'le kavga etsin.
Garsa. Mm.
Surata bak. Ama bu niye buradasınız?
Uh-huh.
Şuraya geçsenize ya. Aa. Ne yapıyorsun?
Larkum. Arvishu.
Chubo.
More so a vine.
Aa, aa.
Glafindemo.
<laughs> Nukum stay.
Öptü ve gitti. Damla sen sabahtan akşama kadar televizyon izledin ya. Yeter. Soydun soğana çevirdin. <gasps> Hayır mı? Buraya gitme. Yanıyor muyum? Söndür beni. Ece aklın varsa beni söndürürsün. Ece.
Songa.
Öldün mü?
Uh-huh.
Mapsh Visa.
Kim?
Ho ho, Yibs!
Ne yapıyorsun Ece?
Ah, Ravoda.
Aa, burada hamster mı var? Aa.